Merhaba çocuklar, ben Canan Gökçü. Bugün sizlerle hayat bilgisi dersinde yaşadığımız yerin özellikleri konusunu işleyeceğiz. Konumuza vakit kaybetmeden geçelim. Şimdi çocuklar, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yaşadığımız yer demek hani insanların yerleştiği yer anlamında, yani yerleşik bir şekilde yaşadığı, evinin, işinin orada olduğu yer anlamında aslında. Şimdi dünya üzerinde birçok ülke var. Bir sürü. Bizim ülkemizde hangi ülke? Tabii ki Türkiye. Türkiye'nin de Türkiye ülkesi 81 tane ilden oluşuyor. İl ne demek? Şehirle aynı anlamda. Türkiye'de böyle 81 tane böyle çizelim mesela. Bunlar il gibi düşünelim. Bunlardan böyle 81 tane var. Mesela burası Bilecik olsun. İşte burası Ankara, Eskişehir, Bursa. Bunlardan çocuklar bu şekilde 81 tane var. Türkiye'de bunu yazalım. Bu önemli. Türkiye'de 81 il bulunmaktadır. 81 il. Bunu unutmayalım. 81 tane ilimiz var. Bu 81 tane ilin tamamı Türkiye'ye bağlı. Şimdi çocuklar bu iller, il vali denen görevli tarafından, vali tarafından yönetilir. Yönetilir derken ne demek istiyorum? Mesela bakın Türkiye'nin tamamı 81 tane il düşünelim. Bakın ne kadar fazla değil mi? 81 tane ili tek bir kişinin yönetmesi çok zordur çocuklar. Çünkü bunlar böyle il ama hani bir sürü nüfusları var. İşte yönetmek derken neden bahsediyorum mesela? Şundan bahsediyorum. İşte oranın güvenliğini sağlamak, oranın düzenini sağlamaktan bahsediyorum. Bunları hepsini tek bir kişinin yapması çok zor. O yüzden her bir ile bir vali atanır çocuklar. Vali de buranın düzenini, yönetim derken ondan bahsediyorum. Düzen, güvenlik sağlar, güvenliğini sağlar. Ama bu valiler bir yere bağlıdır. Nereye bağlıdır biliyor musunuz? Bir tane başkentimiz vardır bizim. Başkent. Ya da buna baş il de diyebilirsiniz, tamam mı? Bu hepsinin tek bir merkezden yönetilir. Bu bizim başkentimiz neresiydi? Ankara, öyle değil mi? Bu yüzden Ankara'ya biz başkent diyoruz çocuklar. Ankara tarafından hepsi yönetilir. Bunu unutmayalım. Başkent Ankara tarafına, başkent Ankara'ya bağlıdır diyelim.
Bütün illerin valileri Ankara'ya bağlıdır. Başkentimiz bizim Ankara. Bunu unutmayalım. Şimdi size örnek vereceğim. Mesela burası Bilecik olsun. Burası Bilecik ili. İl kim tarafından yönetiliyordu? Vali tarafından yönetiliyordu. Vali. Şimdi bakın çocuklar. Mesela bir ülke neden illere ayrılmış öğretmenim derseniz, hani dedim ya ben size çok kargaşa olur hepsi aynı anda yönetilse. Peki neye göre ayırmışlar öğretmenim derseniz, bu insan sayısına göre ayrılmıştır çocuklar. Bir yerin il olup olmaması, mesela şunları düşünelim. İlden küçük bir de şeyler var çocuklar. İlin içinde, Bilecik ilinin içinde böyle bundan daha ufak, bunlara ilçe deniyor. İlçe. Henüz il kadar büyük değil. Büyüklüğünü neye göre belirliyorduk? İnsan sayısına göre. Burada da insanlar yaşıyor bakın. Ama daha küçük kısımlar burası. Mesela bir de köyler var. Köy. Daha ufak bir köy çizelim mesela. Bir daha büyüğü var. Buna da kasaba deniyor. Şimdi anlatacağım hepsini size. Şimdi bakın çocuklar, buradaki yuvarlakların küçüklüğü veya büyüklüğü insan sayısına göre belli ettim ben. Mesela burada daha fazla insan. Ya şöyle düşünelim. Burada daha fazla ev olduğu için daha fazla ev var. Daha fazla insan yaşıyor. Bu evlerde insan yaşıyor ama. Bunun yuvarlağı daha büyük olur, öyle değil mi? Daha fazla ev var. Burada ise daha az ev var. Bir tane, iki tane, diyelim ki 8 tane ev var. O yüzden daha ufak. Burada mesela 15 tane ev var diyelim ki yaşayan insan. Burada 30 tane ev var. Bu şekilde düşündüğünüzde yuvarlakları öyle düşünebilirsiniz. Burada yaşayan insan sayısına göre. Şimdi bakın çocuklar, illerin içinde bir de bu ilde bir sürü insan var. Bu ilin köyleri var. Bilecik'in köylerini düşünün, ilçeleri var. Bunların hepsini yönetmek çok zor olmaz mı? Yine zor olur. O yüzden bunları tek tek ayrılmışlar çocuklar. Şimdi mesela bu ilin sınırları içinde olduğu için ilçe, kasaba, köy yine il tarafından, yine valiye bağlılar. Bunu unutmayalım. Bu il, yani burada burası da Bilecik, şurası da Bilecik, burası da Bilecik çocuklar. Bunu unutmayalım. Şimdi bu ilçeler kendinden büyük illere bağlı. İlçeler direkt illere bağlı. Büyükler ya, bunlar büyük farkındaysanız. Köyler ise, köyler kendisinden bir büyüğüne her zaman bir büyüğüne bağlanıyor çocuklar. Şimdi köyün bir büyüğü neydi? Kasabaydı. O zaman köyler aslında kasabaya bağlı.
Köyler kasabaya bağlı. Peki kasabanın kendisinden büyük olan ne? İlçe. O zaman kasaba da ilçeye bağlı. Bu şekilde düşünelim. Şimdi köylerde çocuklar, köyler aslında mahalle oldu şu anda. Mahalleler düşünün. Mahallede muhtar var, öyle değil mi? Mahallede muhtar var. Şimdi bunları bir yazalım. <clears throat> Ne demiştik? İller vali tarafından yönetilir. İl ve ilçe haricinde yerleşim yeri olarak köy ve kasabalar bulunur. Köy yani mahalle muhtar tarafından. Köy, mahalle muhtar tarafından yönetilir. Mesela biz diyelim ki bir köyde yaşıyoruz. Bir sıkıntımız olduğunda muhtara gittik. Diyelim ki muhtarla beraber çözemedik o sıkıntımızı. Nereye gidecekmişiz? Kendimizden bir büyük kasaba. Peki acaba kasabayı kim yönetir? Kasabaları ise kaymakam yönetiyor çocuklar. Kaymakam. Ama bu kasabayla ilçenin kaymakamı aynı. Bunu unutmayalım. Bu ikisinin kaymakamı yönetir. Kasabalar ilçeden küçükler ama köyden büyükler. Kasabalar, bunu da yazalım. İlden küçük, köylerden büyüktür. Bakın köy daha ufak, kasaba daha büyük. Şimdi kasaba hangi ilçeye bağlıysa, şimdi bir de mesela şu olay var çocuklar. Diyelim ki şimdi şuradaki köy buna bağlı değildir. Neden? Çünkü bakın uzaklar. Hangisi hangi kasabaya yakınsa oraya bağlıdır. O yüzden bunları gösterdim ben. Buraya yakın olduğu için buraya bağlı. Bu kasaba bu ilçeye mi bağlıdır, bu ilçeye mi? Hangisine yakın? Tabii ki buna yakın. O zaman buraya bağlıdır. Tamam mı? Yakınlığa göre bağlanıyor çocuklar. Onu unutmayalım. Yakınlığına göre kasabaya, köyler kasabaya bağlanıyor. Yakın olan kasabaya. Kasabalar ise ilçeye bağlanıyor.
Şimdi yöneticiler ne yapar dedik? Mesela muhtar var dedik. Kasabada kaymakam var dedik. Kasaba ve ilçede kaymakam var dedik. Kasabaları bulunduğu ilçe kaymakamı yönetiyor. İllerde de vali var dedik. Şimdi yönetici dediğimiz kişiler, yöneticiler bulunduğu bölgenin düzenini, güvenliğini sağlamakla görevlidirler. Şimdi ben size tekrar bahsedeyim. İller var dedim ben. Değil mi? Bu konu biraz karışık gelebilir. Bir il düşünelim. Bu ilin içinde iller tamamen nüfuslarına göre ayrılıyor. İlçeler var. Biraz daha ufak ama il kadar büyük değiller bunlar. Bakın bunlar il kadar büyük değiller. Kasabalar var. Kasabalar ilçelerden biraz daha küçük. Bu da kasaba. Bir de köyler var dedik. Bunlar çok minikler dedik bu köylere. Köy. Şimdi bakın. Kasabalar ilçeden küçükler. Kasabalar ilçeden küçük. Bakın kasaba burada ilçeden küçük, köyden büyükler. İlçeler ise kasabadan büyük, ilden küçükler bakın. İlden küçük ilçe, kasabadan ise büyük bunlar. Kasabalar köyden büyükler, ilçeden küçükler. Köy ise en küçük yerleşim yeri. Köy en küçük yerleşim yeri. Şimdi köyler en yakınındaki kasabaya bağlı. Köyler en yakınındaki kasabaya bağlı. Köyleri kim yönetiyor demiştik? Muhtar demiştik değil mi? Kasabalar ise yakınındaki ilçeye bağlı. Bu kasaba hangisine yakın? Tabii ki buraya yakın. Kasaba yakınındaki ilçeye bağlı. Kasabaları bu yakınında bulunduğu ilçenin kaymakamı yönetiyor çocuklar. Kaymakam. O zaman ilçeye bir kaymakam var demek ki ilçelerde. Bu ilçelerdeki kaymakamlar sadece ilçeyi yönetmiyor da ne yapıyor? Yakınındaki kasabaları da yönetiyor. Aynı şekilde burada da bu köy, bu köy. Bakın hangi yakınında kasaba var? Burada bu yakınındaki kasabaya bağlı. Kasabaları, köyleri kim yönetiyor demiştik? Muhtar demiştik. Muhtar.
Kasaba nereye bağlı peki? İlçeye bağlı. En yakınındaki ilçeye bağlı. İlçe ve kasabayı kim yönetiyor demiştik? İlçenin kaymakamı hem kasabaları yönetiyor hem ilçeleri yönetiyor. Peki ilçeler nereye bağlı o zaman? Tabii ki ile bağlı. İli kim yönetiyor? Vali. Çocuklar bakın vali bunların hepsiyle bağlantılı zaten. Hepsi iç içe geçmiş. Tamam, bunu unutmayalım. Şimdi bu ilçe de mesela burası Bilecik dedik ya. Bu ilçe de Bilecik aslında. Bu il de Bilecik. Köy de Bilecik. Kasaba da Bilecik. Yani bunların hepsi Bilecik'e bağlı. Sadece yönetim kolaylaşsın diye küçük küçük parçalara ayrılmışlar. Mesela bunu size nasıl anlatabilirim ben? Şimdi şöyle düşünün. Bilecik'teki bütün çocukların tek bir okula gittiğini düşünsenize be. Ne kadar karmaşık olurdu değil mi? O yüzden birçok okul var mesela. Birçok okulun hepsi nereye bağlı? Milli Eğitim'e bağlı. Eğitim Bakanlığı'na, Eğitim Öğretim Bakanlığı'na bağlı. Öyle değil mi? Ama mesela hep bütün çocukların hepsinin tek bir okula gittiğini düşünürseniz çok büyük karmaşa olur orada. Ya da mesela birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf. Bakın büyüklüğüne göre ayrılıyor mesela. Birinci sınıflar, ikinci sınıflar, üçüncü sınıflar, dördüncü sınıflar. Eğer hepsi tek bir sınıfta olsaydı çok karmaşık olmaz mıydı? Çok karmaşık olurdu. O yüzden böyle parçalamışlar ki minik minik nüfusa göre ama insan sayısına göre, yaşayan insan sayısına göre yapmışlar bunu. Böyle ilçe, kasaba, köy şeklinde ayırmışlar ki hem yönetim kolay olsun hem de düzeni sağlamak kolay olsun çocuklar. Bunu unutmayalım. Şimdi beraber bakalım. İl ne demiştik? Şimdi buraya tekrar yazacağız beraber. İl vali tarafından yönetilir. İlçelerden büyüktür. Şey diyelim içerisinde, bunu silelim. İçerisinde, ilin içinde bakın neler vardı? İlçe vardı. İçerisinde ilçe, kasaba, köy, köye mahalle de diyebilirsiniz. Mahalle gibi. Birçok yerleşim yeri bulundurur.
İlçeleri kaymakam yönetir. Kaymakam tarafından yönetilir. İlçeler kasabadan büyük, ilden küçük yerleşimlerdir. Göstermiştim zaten size. İlçeler, hatırlayalım. İlçeler, şurada gösterelim. İlçeler ilden küçük, kasabadan büyükler. Köyden de büyük ama en yakın kasaba olduğu için onu söylüyorum. Evet. Köye bakalım. Kasabaya bakalım ilk önce. Ben sıralamayı yanlış yazmışım. Kasabalar en yakınındaki ilçe kaymakamı tarafından yönetilir. Köyden büyük, ilçeden küçük yerleşimlerdir. Köye bakalım. Muhtar tarafından yönetilir. En küçük yerleşim yeridir. Evet, bunları bu şekilde yaptık. Şimdi kitabımıza bakalım beraber. Bu konuda acaba kitabımız nasıl bir şey yapmış? Hayat Bilgisi kitabımızda yaşadığımız yerin özellikleri 142. sayfadayız. Evet. Şimdi yaşadığınız yerin ismini söyleyiniz diyor. Bizim yaşadığımız yer neresi? Ben Eskişehir'de yaşıyorum. Siz ise Bilecik'te yaşıyorsunuz. Öğretmenimiz bize yaşadığımız yerin özelliklerini anlattı diyor. Bakalım neresiymiş, nerede yaşıyorlarmış bunlar.
Okuyalım. Bunu metni 2-3 kere okuyun. Anlamadıysanız lütfen videoyu başa alın. O il, ilçe, kasaba, köy anlattığım kısım vardı ya ayrıntısıyla. Orayı tekrar ve tekrar dinleyebilirsiniz. Gayet açık anlattığımı düşünüyorum ama inşallah anlarsınız. Keşke yakın olabilsek. Öyle çok daha kolay oluyor ama buradan artık olduğu kadar çocuklar. Biraz daha anne babalarınızdan yardım alarak kolaylıkla halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi beraber okuyalım. Biz Ankara ilinin Beypazarı ilçesinde yaşıyoruz. Ankara il bakın. Ankara ilinin Beypazarı ilçesinde. Neydi ilçe? İlden bir küçüktü değil mi? Beypazarı ilçesinde yaşıyoruz. Beypazarı eski evleri ile bakın ünlü bir yerdir. İlçemizin baklavası, sarması ve havucu da çok meşhurdur. Yani bu ilçede baklavanın şekliyle, işte yapısıyla, sarma aynı şekilde. Bir de havuç mesela bazen bazı yörelerde bir ürün yetişir, bazen yetişmez çocuklar. Burada demek ki havuç çok iyi yetiştiği için buranın meşhur, yani adı duyulmuş ürünleriymiş. Beypazarı deyince insanların aklına buradaki baklava, sarma ve havuç geliyormuş. İlçeler kaymakamlar tarafından yönetilir. İlçeler kendinden büyük illere bağlıdır. Ne demişti biz? Ankara ilinin Beypazarı ilçesindeyiz demişti. Demek ki Ankara'nın küçük bir ilçesi. Nereye bağlı? Ankara'ya bağlı tabii ki. İlçeler kaymakamlar tarafından yönetilir. İlçeler kendinden büyük illere bağlıdır. Örneğin Ankara il, Beypazarı ilçedir. İller valiler tarafından yönetilir. İl ve ilçelerin yanı sıra yerleşim yerlerinden biri de köylerdir. Köyü muhtar yönetir. Bunu söylemiştik. Neydi köyler? En küçük yerleşim yeriydi. Kasabalar köylerden büyük, ilçelerden küçük yerleşim yerleridir. Bu yerleşim yerleri hangi ilçeye bağlıysa o ilçenin kaymakamı tarafından yönetilir. Yani muhtar da kaymakama bağlı. Ondan sonra ne bileyim kaymakam kime bağlı? İşte ili yöneten şeye bağlı, valiye bağlı. Hepsi birbirine bağlı. Yani temelde hepsi ilin parçaları. Bunu unutmayın. Bu kısmı da 2-3 kere okuyun. Benim anlattığım kısmı da lütfen başa sarıp tekrar tekrar izleyin. Ama en başta unutmamamız gereken şeylerden bir tanesi de bugün yeni öğrendiğimiz bir şey. Ülkemizde kaç tane il varmış? 81 tane il varmış. Bunu da tekrar hatırlatmış olayım. Şimdi buraya bakalım. Yaşadığımız yerin yöneticisiyle ilgili bir saniye çocuklar, bir Atladığım bir kısım var mı diye bakıyorum notlarıma. Yok. Evet, devam edelim. Yaşadığımız yerin yöneticisiyle ilgili bir araştırma yapınız. Araştırmanızda aşağıdaki formu kullanınız. Araştırma yaparken büyüklerinizden ve genel ağdan yararlanabilirsiniz. Şimdi siz burayı Bilecik'e göre yapın. Ben size bir örnek olsun diye bunu Eskişehir'e göre yapayım. Siz genel ağ dediği şey çocuklar internet bu arada. Ama siz büyüklerinize sorarak zaten bunları öğrenebilirsiniz. Şimdi siz bunu Bilecik'e göre yapacaksınız ama ben Eskişehir'e göre yapıp size örnek yapmak istiyorum. Yerin adı nedir? Eskişehir. Benim yaşadığım yerin adı Eskişehir. Eskişehir bir ildir. Mahalle, köy, ilçe, il diyor. Ben zaten il olduğunu söylemiştim. Ben Odunpazarı Eskişehir ilinin Odunpazarı ilçesinin Vadişehir Mahallesi'nde yaşıyorum. Şimdi mahalle ile köy aynı şey. Unutmayın bunu, tamam mı? Ben Odunpazarı ilçesinin, yani mahallede de muhtar var, köyde de muhtar var. Odunpazarı ilçesinin Vadişehir mahallesinde yaşıyorum. Yöneticimizin adı soyadı. Şimdi muhtarın adını soyadını yazmayacağım. Yönetici ilde yaşadığım için, ben bir ilde bulunduğum için şunu yazacağım. Bizim yöneticimiz vali. İsmi ise Özdemir Çakacak. Valimizin ismi Özdemir Çakacak. Yöneticinin ünvanı yine yazalım, vali. Yöneticinin görevleri ne demiştik? Düzeni sağlamak, düzeni ve güvenliği sağlamak. Düzeni ve güvenliği sağlamak. Şimdi bu kısım sizin ödeviniz o zaman. Yani siz bunu Bilecik'e göre öğrenip, siz hatta burada muhtarın ismini falan da yazabilirsiniz. Böyle ayrıntılı bir şekilde de yazabilirsiniz. Burayı yapın. 143. sayfa. Siz burayı Bilecik'e göre yapın. Ben size örnek olsun diye Eskişehir'e göre yaptım. Artık diğer konuya geçeceğiz daha sonra. Şimdi dersimiz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Umarım anlamışsınızdır. Hoşça kalın.